Kanka. Birazdan sonra aklını yitiriyor ha.
<laughs> Ne var?
Gelsene
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kükiyoz. Ben Kükiyoz.
Vardı. Sonra çok iyi döküyor diye. Aynı bunun gibi vardı işte.
Lan bu ne çok değişik lan.
Gri de herhalde.
Evet, bugün 3500 elmas.
Sana çok tüy döküyor diye annem geliyor.
Sıfır izlenme.
<laughs> Yeni adını ne yaptın?
Abimin yüzü çok çirkin.
<laughs> O ne diyor?
Ne yapıyor? Çok çirkin.
Abim çok yakışıklı diyor.
Çekilin abi. Çekil. Canlı yayında mısınız? Çekil çekil çekil.
Abi bir izlenme yaz lan.
Çekil çekil.
Aha.
Oo, hoş geldin dayı.
Kardeşim hoş geldin Allah. <laughs> Oğlum bu ne abi?
Arkada ışık var ya, ondan öyle.
Bu kimin bilgisayarı?
Benim.
Oğlum bu ne?
Ne?
Kardeş görmüyor mu kaliteyi?
Oğlum gayet. Ne bekliyorsun laptopun bilgisayarından?
Çekiliş mi abi? Ama çok yamuk.
Nasıl?
Daha kötü olmuş.
Burayla gülüyorum ya.
Zengin olduk.
Oğlum arkadan güneş geliyor, ondan öyle öyle gözüküyor.
Ya gelmese sanki çok iyi. Kapat abi.
<laughs>
Kapat günü.
<laughs>
Altay'ın eski hareketini biliyor musun? <laughs> Sıkıntı lan.
İki oldu lan.
Anne, kedi şu anda
Selamünaleyküm ya aslında değil mi?
Aleykümselam Sem Patucu falan.
kendinden geçti.
Vay be, Sem Patucu'yu da özlemedik mi?
Kedi şu anda kendinde değil.
Bizim eski gencimiz o ya.
Ama ben de kendim. Anne ne yapayım?
YouTube'a ben başlatmıştım arkadaşlar onu. Sem Patucu'yu.
Aynen. Arkadaşlar.
İlk zaten videosunu görürseniz benle.
Ya bu arada ben bir normalde yüzümü gösterecektim.
Ama
Ben şimdi niye gösteriyorum ki? Ha kim ki? Bu Kikios.
Aynen aynen.
Köşe.
Acaba Kıkıyoruz kim?
Acaba karışık.
Kikios ya Ben şu.
Kimse yüzünü bilmiyor mu senin? Mesela bu kim? Tanıyor musun?
Ne tanıyorum. O bizim eski takipçi.
<laughs> Ne güzel çok şeysin.
Harbi oğlum. <laughs>
Kaç yaşındasın oğlum sen?
Altan Mesel öldü.
Eski takipçi oğlum.
<laughs>
<laughs> Dün takip et.
Abimin arkada
Kaç yaşındasın sen? Kardeşim.
15.
15.
11 ne oğlum?
12.
12 olsun.
13 13.
13.
Abi
13'e daha girmedin oğlum sen, 12.
Girdim.
13 13 girdim. Sen yoktun.
Ya hey ya.
Bakalım.
Aman yok.
Altay utanıyorum ne oğlum?
Ne yapıyor?
Lan oğlum kimse yazmıyor. Arkadaşlar yazmıyor, yoksa çekiliş yok.
<laughs>
<laughs> Ne çekiliş kardeşim?